Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Ay. Şimdi diyeceksiniz ki Kaan elindekine sen yine ne yapıyorsun? Ay ay, okula gidiyorum. En sonki videoda arkadaşlar şeyden bahsettik. Neydi onun ismi? Çalışma izninden bahsettik. Dolayısıyla gideceğim ve bu şurada görmüş olduğunuz bütün şeyleri, bütün dosyaları, benimle ilgili bütün belgeleri teslim edeceğim okula. Okul 5 ila 7 gün içerisinde şeye gönderecek bunları. Neydi onun ismi? Devlete gönderecek. Devlet daha sonra bana 3 ila 4 ay arası içerisinde work permit çıkartacak. Ondan sonra sizlerle birkaç gündür video paylaşamadım. Bu konuyla ilgili kusura bakmayın arkadaşlar. Okul gerçekten benim tahmin ettiğimden çok daha fazla yoğun geçiyor. Bu arada herkesle paylaştım, sizlerle de paylaşayım. Google Maps'e benim adresimi yazarsanız direktman böyle kocaman şey çıkıyor. Benim Beşiktaş bayrağım çıkıyor. O konuda bayrakları hemen asın. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım diyeceksiniz ki Kaan nereye gidiyorsun? Benim bugün boş günüm. Perşembe günleri benim dersim yok. Ne yapacağım şimdi? Çıkacağım, bir markete gitmem lazım. Marketten money order alacağım. Ondan sonra oradan okula geçip belgeleri teslim edip bir tane essay'im var. O essay'i yaptırıp, yani yaptırıp derken yapılmış essay fakat kontrol ettireceğim. Ondan sonra oradan da sizle beraber birazcık araba bakmaya gidelim. Ben almayacağım ama araba bakalım. Nasıl istersiniz? Tamam o zaman. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Merhabalar tekrardan. Neredeyiz? Bugün arkadaşlar şu an Volkswagen bölümündeydim ama ben bir anda etrafımda Chevrolet, Ford, Mazda vesaire bu tarz arabalar görmeye başladım. Şimdi size şöyle göstereceğim. Şu şekilde etrafa bakabilirsiniz. Burası bir araba plazası. Yani burası bir araba plazası arkadaşlar. Yani böyle ne var burada mesela? Volkswagen var, Honda var, Nissan var, Mazda var. Burada ikinci el arabalar var vesaire. Aa, orada bir tane Iva var. Ondan sonra şimdi şöyle etrafı birazcık gezelim bakalım neler var neler yok. Elektronik golf var. Severseniz. Ondan sonra bakalım elektronik golfün fiyatı neymiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Bakalım bakalım. 36.945.000 dolar. Bu araç. Sıfır araba. 36.000 dolar. Elektronik golf. Yani elektrik işte araba.
Ondan sonra burada Volkswagen Jetta var. GLI versiyonu. Bilmiyorum seviyorsanız. GLI de ilginç bir araba. Türkiye'de herhalde yok diye ben biliyorum. Yürümemize devam edelim. Bakalım. Aha işte. Bunu daha çok sevebilirsiniz. İşte burada kendisi arkadaşlar. Bayılırım. Bayılırım. Bakalım kaç para istiyorsunuz? Nerede bunun fiyatı? Abi çok tatlı bir araba. Gerçekten arkadaşlar şu 370'in arkası harika duruyor. Muhteşem duruyor. Bayılıyorum. Bunun fiyatı nerede? Abi bunun fiyatını bir soralım ya. Çok merak ettim. Dur ben bunun fiyatını öğreneceğim şimdi. Ondan sonra bakalım başka etrafta ya bu arabaların da üzerinde hiçbir tanesinde fiyat yok ya. Niye yok ki? Çok saçma. Bakayım bunda var mı? Bunda da yok. Çok ilginç. Ya mesela bunda var mı? Bunda da yok. Niye hiçbir tanesinde fiyat yok ya? Allah Allah. Adamlar var ya resmen benim video yapacağımı herhalde haber alıp şey yapmadılar. Tüm fiyatları şey yapmışlar. Arkadaşlar bakın mesela bu Honda Civic. Bu kasa Honda Civic, bu da Türkiye'de yok. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Bu da çok güzel bir araba. Arkadan göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bakalım arkasına. Böyle. İşte burada. Güzel ama fena bir araba değil. Yani bunlar kaç beygirdi? 140 küsür beygir miydi? Öyle bir şeydi bunlar. Burada Cinquecento var. Bu Fiat 500. Cinquecento. Ondan sonra bir 370 daha var. Ay koçum benim nasıl güzel. Bu Amerikan sevenler için. Buyurun. Yani. Seninle işimiz yok. Abi bunların fiyatları nerede Allah aşkına çıldıracağım. Heh. Oh be buldum. Evet arkadaşlar. Bu arabanın fiyatı, arabanın kendi fiyatı 39.000 dolar. Ondan sonra çalınmaya karşı arabanın sigortası var. Sigorta yaptırmanızı tavsiye ediyorlar. 995 dolar o tutuyor. Ondan sonra Paint and Fabric Protection System. Arabanın boyasına ve içerisine yapılması gereken, yani hani bir koruma için 995 dolar ona para istiyorlar ve fiyat 42.000 doları buluyor arkadaşlar.
Ama 42 bin dolarla tabii ki de kalmıyor. Fiyat aslında ne olacak? Vergisi var. Bu arabaların hepsinin vergisi var. Ve o vergi sonucunda bu fiyat aşağı yukarı size yaklaşık 46 ile 47 bin dolar arası bu arabanın bu lottan çıkması demek. Şimdi başka arabalara bakalım. Burada Jeep severler için Mazda'nın bir sürü Jeep'i var. Şu şekilde görebilirsiniz. Böyle bakın etrafıma. Bir sürü Jeep var. Jeep severler için ki ben çok taraftarı olan bir insan değilim her zaman olduğu gibi. Ay ay, şimdi ne yapıyoruz? Nissan Sentra'lar falan var. Onları hiç göstermiyorum. Çünkü biliyorum beğenmeyeceksiniz. Fiyat mesela. Bakalım bu Mazda neymiş? Bu okuyalım mesela şuradan. Bu Mazda 3 arkadaşlar bu araba ve şu anki fiyatı 22.000 dolar bu arabanın. Ve herhalde dolu bir araba. Rengi çok güzel. Ben rengini çok sevdim. Gerçekten rengi bir harika bu arabanın. Yani bayağı çiçek. Sevdim. Ondan sonra bakıyoruz arkadaşlar. İlerlememize devam ediyoruz. Geziyoruz. Gezelim.
Annie Toll Bar, Nissan Sales Tower down the
Beni çağırıyorlar. Şaka şaka. Mesela Nissan Sentra'lar çok ucuz arabalar. Niçin öyle hiçbir fikrim yok. Bakalım mesela bu kaç paraymış? Kaç parasın sen? Mesela bu araba, bu Nissan Sentra arkadaşlar. Şöyle çok wow olan bir araba değil ama 19.000 dolar para istiyorlar. Büyük para. Gezmemize devam edeceğiz. Ediyoruz hatta. Çok büyük bir yere geldim ben. Yani burası harbiden çok büyük bir alan. İnanılmaz büyük bir alan. Yan tarafta yanılmıyorsam eğer şey olması gerekiyor. Porsche vardı herhalde. Porsche'a da uğrayabilirim. Ya Lexus var orada. Lexus var, Lexus. Porsche var, Lexus var, karar versinler. Her neyse. Aslında Golf GTI ile ben bir test sürüşüne çıkabilirim. Çok emin değilim. Soracağım ama. Golf için test sürüşüne soracağım arkadaşlar. Bakalım mesela burada ondan sonra başka bir sürü araba var. Mesela burada SUV var bir tane. Bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı neymiş? Merak ettim. 28.000 dolar. Bu her şey dahil. Bu her şey dahil bu arabanın fiyatı arkadaşlar 30 küsür bin doları falan bulacaktır. Muhtemelen. Burada tekrardan bir tane Honda Civic var. Bu Touring versiyonu. Şu şekilde bakabilirsiniz. Çok güzel bir araba. Gerçekten çok tatlı bir araba. Ben çok beğeniyorum.
Bu arabanın şu anki fiyatı 27.000. Muhtemelen vergiler sonucunda 30 küsür bin dolara gelecektir. Bu da aynı şekilde. 32 bin dolara falan gelir arkadaşlar. Ondan sonra bakalım 35 MPG diyor Fuel Economy. Oha, 3 galon yakıyormuş 100 kilometrede. Çok iyi be. Yuh. Şu arabalara değmeden geçelim. Bakalım. Başka ne arabalar mevcut? Ya bir sürü araba var arkadaşlar. Etraf o kadar büyük ki anlatamam size. Ben zaten Z4'le gelince hemen bana yapıştılar. Hemen sana bir araba verelim falan. Ben de birazcık adamı oyaladım dedim. Golf GTI bakıyorum falan. Bakın belki hani orada onu oradan kafalaya aldığım için şey yapabilir. Beni şeye sokabilir. Test sürüşüne götürebilir. Şu Civic hemen gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Ama manuel bu. Şu şekilde bu Civic önü arkasını göstereceğim sizlere şu şekilde arkadaşlar, bakabilirsiniz. Alet güzel, çok tatlı. Ben çok beğeniyorum. Şu şekilde bakın. Arkasını falan görün. Harika bir araba. Gerçekten ben çok beğeniyorum. İç dizaynı da çok güzel. Göstergeleri vesaire. Gerçekten çok güzel bir araba. 19.000 dolar. Sıfır. Buradan alıyorsunuz. Aşağı yukarı size geleceği rakam 23.000 dolar falan filan. Yani 23-24 bin dolar civarına falan denk gelecektir muhtemelen. Burada Honda Accord'lar var. Biliyorsunuz Amerika'da Accord'ların V6'ları da mevcut. Bunlara bakalım şimdi. Accord kaç paraymış? Accord'un fiyatı 35.000 dolar arkadaşlar. Fakat bu V6 mı? Bu V6 versiyonu göstereceğim şimdi size. 35.000 dolar. O da muhtemelen aşağı yukarı 40.000 dolara yaklaşık bir rakam tutacaktır. Bu şekilde de Accord'un arkası mevcut arkadaşlar. Çok tatlı. Şimdi ön taraftan göstereyim size. Bir arabanın alarmı çalıyor. Şu şekilde. Ya gerçekten çok tatlı bir araba. Gerçekten çok tatlı. Ay ay. Başka başka. Buradan çıkalım. Başka bir yerlere gidelim. Oraları göstereyim sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet arkadaşlar. Gittim. Güzel güzel sordum. Dedim ki Golf GTI'yi ben dedim test etmek istiyorum. YouTube'da dedim videolar yapıyorum. Rica etsem dedim çekebilir miyiz? Bu şekilde dedim bir şey yapabilir miyiz? Ama dedim arabayı almayacağım. Normalde arabayı almayacaksınız. Birazcık size hani test etmesen de olur tarzında yaklaşırlar. Fakat ben şu an arabanın içerisindeyim. Arabanın en dolusuna beni oturttular. Şu an ben bu arabayı kullanacağım. Arabayı şu şekilde size göstereyim. Araba DSG. Ondan sonra GTI'nin en dolu versiyonuymuş bu. Bana söylenen bilgi o yönde.
Ondan sonra şu şekilde. Şimdi zaten birazcık arabayı kullanırken de ben tekrardan şey yapacağım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi. Arkadaşlar, şu an Golf GTI'nin içerisindeyim. What was the package?
With performance package.
Performance package? Okay, so how many horsepower?
220.
220. 220 beygir arkadaşlar şu an bu araç. Performans paketiyle geliyor. Ondan sonra şu an kamerayı tutan arkadaş pek wow iyi bir şekilde tutamadığı için kusura bakmayın. Onun dışında araba çok güzel. Ben inanılmaz derecede beğendim arabayı. Araç DSG. Şu an DSG modelini kullanıyorum. Şeyler var. Şu an en dolu araç bu zaten. Ondan sonra şeyleri var. Ne derler? Pedal shift'ler var vesaire. Az önce bir gazladık da ya araba çok çok iyi yani. Çok iyi derecede. Aşırı derecede beğenmiş vaziyetteyim. Alır mıyım? Alabilirim. Yani Allah kısmet ederse bakalım. Onun dışında ya, çok güzel bir araba. Are we going right?
Yes.
Okay, perfect. Onun dışında yani çok wow bir araba. Gerçekten çok muhteşem bir araba. Ben çok fazlasıyla beğendim. Yani Allah nasip eder umarım. And then you were mentioning there's two options, like two modes for the car, right?
Yeah, there is also a sport mode. You just click here and we can go into sport mode.
Oh, it's actually touch screen.
Yeah, there's a touch screen. And you'll notice a difference in this mode as well.
Oh yeah. Oh wow. Much more difference.
Yep.
Wow. Arabayı şu an spor modda kullanıyorum arkadaşlar ve gerçekten ki gerçekten muhteşem bir tepki veriyor. Yani turbonun doluşu vesaire o kadar iyi ki anlatamam size. Yani çok başka bir araba. Gerçekten ben çok beğendim. Allah nasip etsin. Ne diyelim? Yani inşallah bir gün. Bakalım. Bugünkü kullanışımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Eve gidiyorum. Yapmam gereken bir sürü iş var. Gerçekten okulum çok yoğun geçiyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım bu videoyu izler, paylaşırsınız. Arkadaşlarınıza izletin. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.